Bu Yıldızlı. akşam Yıldız Silve şarkıları söylenecek. İrem Derici Kutsi, Kutsi. Derya Ulu. Melek masa geliyor. Olsun mu olmasın der sana İrem var ya evde bile gerçekten her an sahneye çıkacakmış gibi. Evet. Kısmetin ne zaman kapımı çalacağı belli mi olur? Bir yani... sipariş vermişim bakmışım pizzacı gelmiş. <laughs> Sibel Can İrem Dereci'yi sahneden attı. Olacak iş değil. İkinci kere atma Doğru. beni Sibel Hanım. Ay, <güzel>. Programa kocaman bir maşallah. Yıldız Tilbe şarkılarıyla Şarkılar Bizi Söyler yeni bölümüyle Pazartesi akşamı Kanal D'de.